Gökyüzü ayaklarımın ucundan başlıyor. Köpeklerin bakışlarında birer keman tadı. Avcılar ve kuşlar avdan dönüyor. Zaten her yanda hüzün görülür. Uzakta çocuklar kayıyorsa, kızaklar tahtadan yapılmışsa, kar dinmişse avdan dönüyorsa avcılar, İnsan anlamışsa ansızın başladığını gökyüzünün ayaklarının ucunda. Kuş tüyleriyle kaplıdır burunları, birer sirk emeklisine benzeyen avcıların. Soluk alır, tüy verirler yorulunca, yürekleri birleşir, geniş bir av ülkesi olur. İçinde tazılar yaban ördeklerini, çantalı okullular kar tanelerini avlar. Norveç'in nüfusunu bilir de okullular, karın nüfusunu bilmezler nedense. Zaten her zaman hüzün bulunur biraz Norveç'ten söz açan şiirlerde. Gökyüzü ayaklarımın ucundan başlıyor. Ağzımın kemiğinde dağınık bir şiir tadı. Gürgenler ve kayınlar avdan dönüyor. Sırtsız atmacalar çizerdim şimdi. Bir kayığın yelkeni geçseydi elime. Unutmazdım yelkenin bir köşesinde. Tabut başlı bir avcı yerleştirirdim. İçime çektiğim hava değil, gökyüzüdür.